Merhaba arkadaşlar, Hacer'le Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. İyi, sağlıklı, huzurlu, mutlu olmanızı temenni ediyorum. Biliyorsunuz ki burçların iki bin yirmi iki yılı için kahve falı ve tarot açılımlarını yapıyorum arkadaşlar. Bugünkü burcumuz Balık burcu. Balık burçları için kahvemi içtim. Onlar adına niyetlendim. Balık burçları da niyetlerinde, dileklerinde bulunsun. Bakalım iki bin yirmi iki yılı için fincanım neler söyleyecek, hep birlikte dinleyelim. Evet, hatırlatmalarımı yapayım. Ee, tarot açılımlarımı artık Hacer'le Tarot kanalımdan yapıyorum. Açıklama bölümüne linki bırakacağım. Oradan ulaşıp diğer kanalımı da takip edebilirsiniz. Emeklerimin karşılığı olarak YouTube kanalıma abone olup videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hadi o zaman başlayalım. Bir alım istiyorsunuz sevgili balıklar. Aile düzeni için, aile için ee, ama büyük bir şey. Ev, araba, yani maddiyat olarak sizi e, birazcık yoracak ama bu isteğiniz mevcut. Öyle bir çıkmaza girmişsiniz ki bunu her şekilde belli ediyorsunuz ve bu da sizi e, geriye götürüyor sürekli. Yani olmayacak, yapamayacağım, istediğim şeyler olmuyor zaten, hevesim de kalmadı, ne yaptıysam iyi de olmadı diye düşünüyorsunuz. Ha, bu arada hatırlatmamı yapayım fincanımı açmadan. otuz Aralık'ta iki bin yirmi bir yılından bahsediyorum. Jüpiter de Balık burcu, Jüpiter Balık burcuna geçecek. Bu nedenle birçok fırsat Balık burçlarının önüne çıkabilir. Duygusal olarak da enerjik olunabilir. Bununla birlikte iki bin yirmi ikide de Güneş ve Ay tutulmaları gerçekleşecek Balık burcunda. dört tane gerçekleşecek Balık burcunda demişim arkadaşlar. Bu Boğa ve Akrep'te gerçekleşecek. Ee, çalışma şeklini etkileyebilir balığın, hayatında değişkenlik olabilir ve birçok şeyi görmemezlikten gelebilirsin. O yüzden dikkatli olman lazım sevgili balık. Hadi o zaman geçelim fincanımızın içine. Aa, sevgili balıklar, iki bin yirmi iki yılında bir ferahlayacaksınız, böyle böyle değil. Uzun zamandır kafanıza taktığınız, yapmam gerekiyor, ben bunu yaparsam hayatım düzene girecek, iyi olacak dediğin ne varsa onu gerçekleştireceksin. Böyle bir ferahlama yok yani, boydan boya. Sabit birkaç tane sıkıntın kalacak. Çok da hani böyle ee, şey değil, tamamen dert tasa yok değil ama o kötü düşüncelerin, seni yoran, bitiren şeylerin bittiğini kendi gözlerinle göreceksin. Başın, çevren bir ara bir süreçte kalabalık olabilir, insanlar olabilir. Bu senin kariyerinle ilgili e, yoğun, meşgul olacağın günler.
Yorulacaksın elbette. Hatta diyeceksin ki oh tam rahatladım diyeceksin. Ardından başka bir şey daha çıkacak. Düşüncelerin sürekli değişecek. Büyümeye başlayacak. Kendine dikkat et. Hayal değil artık plan yapmak istiyorsun. Ama planların sürekli suyu, suya düştüğü için artık değil. iki bin yirmi iki sürekli senin önüne taş koyan insanlar var. Sanki toplaşıp hadi bunun canını yakalım, gelin balık burçlarının ağzına tükürelim ee, der gibi hayatınla ilgili, yaşamınla ilgili, ilişkinle ilgili hep seni durdurup kötü olması için çabalayanlar söz konusu. Ferahlayacağını bilmelisin. Devam ediyorum. Sen emeklerinin karşılığını iki bin yirmi birde tamamen almamışsın. Alamadığın ahtın da emeğin de her şeyinde var. iki bin yirmi iki yılında bunları tek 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 göreceksin. Ama şu demek değil. Hop hadi iki bin yirmi iki yılına girdik. O zaman balıkların tüm istedikleri hop oluyor. Değil. Çaba, sabır. Bunun yanında senin mücadelen gerekli. Evet. Çevrenden sıyrılacaksın. İnsanları tek tek böyle gereksiz, lüzumsuz, boş beleş alıp alıp hayatını anlatacaksın. Ay ben zaten attım, ne gerek var? Ya kardeşim ben çoktan attım diyorsan zaten buna başlamışsındır. Çünkü seni yormaktan başka hiçbir şey yapmamışlar. Evet, dağ gibi sıkıntılarım var da sanki ufak bir çakıl taşıymış gibi davranıyorsun. Omuzlarına ağırlık çökmüş. Yorgunluğun, bitkinliğin artık ee, anlatılmayacak derecede. Yani gerçi seni anlayacak insan çok nadir. Bilmiyorum, çok az. Kendini ifade ederken bile zorlanıyorsun bazen. Evet, aklında olan düşünce olarak, plan olarak birçok şey var. Farklı farklı yolların var. Aniden yollara çıkabilirsin. Bu da senin değişimine sebep olacak, bilmelisin. Her şeye açık olmalısın, hazır olmalısın. İsminde C harfi olan birisiyle konuşmam var. Bu insan seni feraha götürecek. Bil. İstediğin her neyse nasipli bir insan bu C harfi, kısmetli bir insan. İlerleyen günlerde seni iyiye, güzele doğru yönlendirecek. Denge kuracağın bir birliktelik söz konusu. Şu var. Eğer geçmişte artık sorunlu bir ilişki, e, problemli bir ilişkin varsa tamam, e, gözünle görmen lazım. Ben sana işte barışma, şöyle olur, köy böyle olur desem de senin bunu yaşaman gerekiyor. E, ikili ilişkilerde, her iş, kariyerde yoğun süreçler seni bekliyor. İnişlerin, çıkışların var ama sen dengeyi kurmak istiyorsun.
Özlem duyduğun huzurlu aşktan bahsediyorum sana. Tabii kendini, hislerini biraz bastırman gerekiyor. Aniden çıkışlar yapıp karşındaki insana kısıtlamalar sunup da ya da onu farklı şekilde yönlendirmeye çalışırsan düşündüğün gibi olmaz. İnişleri çıkışları daha fazla olur. Bu da seni daha çok yıpratır. Zaten yeteri kadar e, ay çok pardon, ilişkilerde canın yanmış, aynısını tekrar yaşamak istemiyorsun. Bir haberim var. Önümüzdeki günlerde bu haber seni çok ferahlatacak. Ya diyeceksin sonunda ya, ben zaten yeteri kadar e, saçma sapan şeylere katlandım. Hele şükür beni rahatlatacak diye düşüneceksin. Evet, gelelim fincanının ortasına. Ailevi bir konu var. İlişkilerde ilerleme söz konusu. Hacer dedi dersin. Eee... Ciddi adımlar atılacak. iki bin yirmi iki yılında balıklar karşısındaki insana hani tamamen olmasa da ilişki olarak hani güven duygun içeride bir yerde var. Acaba ne yapacak diye bekledin. O ayrı bir şey. Ama e, yeni başlangıçlar, evliliğe doğru ciddi adımlar. Lakin şöyle bir problem var. Ailede bir sıkıntı çıkabilir bununla ilgili. Sen ailedeki karşına kim çıkarsa onların konuşmasına, anlamaya, birazcık oturmaya ihtiyacım var. Yani şöyle diyeyim sana, ne dediğini biraz anla, ne söylediklerini biraz anla. Eğer fevri çıkışlar yapıp kendini onlar yerine koymazsan umduğun gibi olmayabilir. Tamam, kafa yapıları sana uymayabilir, düşünce yapıları sana uymayabilir ama e, birazcık da senin sabırlı olman gerekiyor. Ya ben yeteri kadar sabrettim diyeceksin ama üzgünüm, böyle yani. Senin kendinde, bedeninde, hayatında birçok konuda değişiklik söz konusu olabilir. E, ilişkilerde ilerleme süreleri zaten mevcut. Tekrardan korkularım var. Korkularını e, ilerleyen günlerde de yaşayacaksın. Hepsini değil ama bir kısmını. Birilerinin sana destek vermesini ya da onay vermesini bekleme. Parasal olarak tamamen olmasa da bir kısımda iki yerden ayrı ayrı para gelecek. Rahatlayacaksın. Birileri sana illa bir destek vermesine gerek yok. Kendinde bir şeylerin içinden kalkabilirsin. Bir alım gerçekleştirmek ya da bir yatırım yapmak istiyorsan bunu bir kişiyle konuşup çözümleyebilirsin. Ayrı ayrı dileklerim var. Farklı yerlerden geçiyor. İki tanesi ee, birbirlerine yakın, birbirlerine bağlı. Birinin ağzına bakıyorsun bir dilek için. İsminde E harfi olan birisi senin dileğinde yardımcı olup sıkıntını alıp gidecek. E, tabağın da fincanın gibi ferah ve temiz ve birçok aşamadan e, geçtiğinin farkındasın. E, bir şeyi çok istiyorsun. Öyle böyle değil. Onu o kadar çok istiyorsun ki gözünü kör etmiş. Sürekli çabalayıp çabalayıp da olmadığında o kadar yıpranıyorsun ve iler, ileri seviyeye gidemiyorsun.
Tamam, bir şeyleri ferah ve iyi düşünmeyi bırakmıyorsun. İnançlarını yardımcı olup bir şekilde ilerletiyorsun ama bazen öyle bir karamsarlığa düşüyorsun ki o karamsarlıktan çıkmak için çok mücadele ediyorsun. Uzaktan bir arkadaşın, sevdiğin birisi olabilir. Onunla bir kavuşman var, özlem duyduğun birisi var. Bir anlaşma yapacaksın, sıkıntının e, gittiğini göreceksin ve bu tokalaşma girişiminde bulunacaksın. Bu anlaşmanın ardından zaten senin için ferahlık söz konusu sevgili balık burçları. Parasal olarak ferahlayıp nasipli bir sürece gireceksin. Dileğinin gerçekleşmesini en kısa zamanda istiyorsun ama bu süreç sana bağlı. Çok belirgin değil ama yine de göstermek istiyorum. üç gördüğünüz üzere çok belirgin değil ama sana bağlı. Umarım en kısa zamanda isteklerine kavuşursun. Evet arkadaşlar, Balık Burcu iki bin yirmi iki yılı kahve, e, kahve falım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Balık Burçları iki bin yirmi iki yılı e, tarot açılımı Hacer'le Tarot kanalımda. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın. Hoşça kalın.